5 milyona bunu alırsınız. Minimize dalga yayar bunlar. Yani çok desibeli çok düşük. Sineğin algılayabileceği veya bir parazitin, böceğin, tahta kurusunun bunu o bir ses yer içeride. Yani dalga boyu diyorum ben buna. O dalga boyu şey için bir delirtme organıdır. Sinek için. Bizi etkilemez ama bu bedene göre sineğe, fareye tesirlidir. İşte diyorsunuz ya Aselsan'da ne oldu? Yani hangi dalga boyu?
Yani sineğe, fareye tesir eden dalga boyu insana niçin tesir etmesin diyorsunuz?
Et belli boylara çıkartıldığında insana da tesir edebileceğini sinekler bize gösteriyor işte yani.
Onlar Anadolu'nun bağrından çıkmış, ülkesi ve milleti için çalışan 3 başarılı mühendisti. Türk savunma sanayini dışa bağımlılıktan kurtaracak çok sayıda başarılı projede onların imzası vardı. Ölümlerinin ardından sırları da beraberinde götürdüler. Ve onlara ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde 3 mühendisin sır ölümü daha çok tartışılacağa benziyor. Deşifre, genç mühendislerin sır ölümleriyle ilgili gelişmelerin yakından takipçisi olacak.
Beyin kontrolü yöntemiyle bir insan intihar etmeye yönlendirilebilir mi? Anlaşılan bu